Şöyle ben de birisi verirken çekeyim.
Evet. Hocam buradayız.
Manisa Fen Lisesi Müdürü Taif Çekim, öğrencilere Kur'an-ı Kerim meali, Hazreti Muhammed ve hayatıyla İslam İlmihali kitabı dağıttı. Kitap dağıtımına Yunus Emre İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü Mehtap Şirin de katıldı. Çekim kitapların ücretsiz olarak Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan temin edildiğini söyledi.
Ee, biz on birinci sınıflarla beraber Ankara üniversiteleri gezmek üzere Ankara'ya gittiğimizde Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Bilkent'teki camisi çok yani yeni bir kültürel miras, yeni bir kültürel yapı, mimari bir tarz olarak hoşumuza gitti ve oraya gezmek istedik. Oraya gezerken Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan rehber arkadaşlar da bize yardımcı oldular ve bize bir yemek verdiler orada. Ee, ve cami çok hoşumuza gitti. Onun e, kitap satılan reyonuna girdik. Orada kitap falan alırken bize dediler ki hocam siz buradan kitap falan satın almayın. Bizim e, bedava kitap kampanyalarımız var. Eğer bize yazı yazarsanız, resmi bir şekilde yazı yazıp talep ederseniz biz Kur'an-ı Kerim, Hazreti Muhammed'in hayatı ve İslam İlmihali kitaplarını okullara ücretsiz gönderiyoruz dediler. Biz döndükten sonra hemen yazıyla ilgili girişimlerimizi tamamladık ve Diyanet İşleri Başkanlığı'na her öğrencinin bir Kur'an'ı olsun diye bir kampanya e, ismini onu verdik. Her öğrencinin bir Kur'an olsun. Yani bütün Türkiye için aslında yapılması gereken bir kampanya bu ama biz kendi okulumuzda başlattık ve üç yüz adet Kur'an-ı Kerim meali, altmış adet Hazreti Muhammed'in hayatı ve yüz civarında da İlmihal kitaplarını bize gönderdiler.
Yunus Emre İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü Mehtap Şirin ise Diyanet İşleri Başkanlığı'na teşekkür ederek sözlerine başladı.
Gençlerimizin tabii ki bilinçli nesiller olarak yetişmesi için bu temel eserlerin hepimizin olması, okuması gerektiğine inanıyorum ben. Bizzat kendim de buna inanıyorum. Ee, İnşallah gençlerimiz de bunları okurlar, bilgilenirler ee, ve daha bilinçli, daha aydın nesiller olarak yetişirler.
Konuşmanın ardından okul müdürü Taif Çekim ve Yunus Emre İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü Mehtap Şirin, bağışlanan Kur'an-ı Kerim meali, Hazreti Muhammed ve hayatıyla İslam İlmihali kitaplarını öğrencilere dağıttı.